Yurt açan zaferin şehri, Anadolu'nun kapısı Muş. yirmi bir yıldır şehirlerimizi ortaya koyduğumuz hizmet ve projelerle büyüttük ve geliştirdik. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda vatandaşlarımızın kullanımına sunduğumuz icraatlarla şehirlerimizin çehresini değiştirdik. Bu kapsamda Muş'ta çevre yolu, şehir yolu, bulvar, kavşak ve geçit düzenlemeleriyle hem şehir içi hem de şehirler arası ulaşımda konforlu ve güvenli seyahat imkanlarını tesis ettik. Yeni şehirler arası otobüs terminalini hizmete aldık. Muş Devlet Hastanesi, ilçe devlet hastaneleri, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ni açarak şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Muş Alparslan Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz yeni okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Şehir stadyumu, spor salonu, olimpik yüzme havuzu, gençlik kampı, millet bahçesi, kütüphane ve konferans salonu gibi projelerle şehrimizin sportif, sosyal ve kültürel faaliyet alanlarını çeşitlendirdik. Tarihi Ulu Camii'yi restore ettik ve müze Zafer Anıtı kale düzenlemesi gibi çalışmalarla kültürel mirasımıza sahip çıktık. TOKİ konutlarını yaptık ve açtığımız yeni öğrenci yurtlarıyla şehrimize gelen öğrencilerin daha güvenilir ve rahat bir şekilde konaklamasını sağladık. Kamu binalarını yenileyerek hemşehrilerimizin daha pratik ve nitelikli bir şekilde kamu hizmetinden faydalanabilmesine imkan tanıdık. Tarihimizin önemli dönüm noktalarından biri olan Malazgirt Zaferi'nin yaşandığı şehrimize, Türkiye yüzyılında da tarihine yakışır bir şekilde hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.